Kanal 23 Haber Müdürü Elif Doğan'ın sunduğu Gündem Özel programının canlı yayın konuğu olan AK Parti Elazığ Milletvekilleri Erol Keleş, Ejder Açıkkapı, Mahmut Rıdvan Nazırlı, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, Kolordu içerisindeki Mülkiye İdadisi ve Sultaniye'nin Arkeoloji Müzesi olacağını duyurdu. AK Parti Elazığ Milletvekili Erol Keleş, Elazığlılara Kanal 23 ekranlarından ilk kez duyurarak Elazığ 8. Kolordu Komutanlığı içerisinde bulunan Mülkiye İdadisi ve Sultaniye'nin Arkeoloji Müzesi'ne dönüştürüleceğini söyledi.
Şimdi biraz önce belediye başkanımız çok güzel anlattı. Harput'ta yapılan eserleri, müzeleri falan. Acaba burayı da arkeoloji müzemizi de Harput'a kazandırabilir miyiz diye benim kafamda bir düşünce vardı ama yer konusunda sıkıntılarımız vardı. Ama böyle düşünürken birden aklımıza işte biraz önce sizin de söylediğiniz gibi askeri kışlanın içerisinde bulunan Mektebi İdadi binası. 1882 yılında yapılmış tarihi bir eser ve tescilli tarihi bir eser. Ve ben Kolordu Komutanımızdan bir randevu talep ettim. Kolordu Komutanımızla beraber gittik, bu binayı ziyaret ettik. Ve bu binayı ziyaret ettiğimiz zaman gerçekten muhteşem bir bina. Ve Kolordu Komutanımıza burada ne yapıyorsunuz şimdi dedim. Kolordu Komutanımız 2 yıldır, yaklaşık 2 yıla yakındır bu binanın boş olduğunu, restore edildiğini ve geçirilen iki depreme, iki büyük depreme, hem Kahramanmaraş hem Elazığ depremine rağmen hasarsız raporunun olduğunu beyan etti. Tabii orada acaba biz burayı, yani arkeoloji müzesini buraya taşıyabilir miyiz? Çünkü Harput yolunun hemen kenarında ve Harput'a girerken de turizme, Harput'un turizmine de ciddi anlamda katkı sağlayabilecek bir yerde. Tabii ben buranın krokilerini falan aldım. Daha sonra milletvekillerimizle beraber Kültür Bakanımızın yanına gittik. Konuyu konuşurken bu konuyu kendisine belirttiğim zaman o da gerçekten çok mutlu oldu. Ya çok güzel dedi ve ertesi gün ekibi Elazığ'a gönderdi. Ekip Mektebi İdadi binasını gitti, değerlendirdi ve bununla ilgili 4 sayfalık bir rapor hazırlandı ve bu rapor sonucunda olumlu bir rapor olarak ilan edildi. Tabii ondan sonraki süreç artık Savunma Bakanlığı'ndan Kültür Bakanlığı'na buranın devri ve orada <clears throat> bu kışladan bu bölgenin ayrılarak ayrı bir Harput'tan giriş verilmesi, bu işlem vardı. Tabii sağ olsun o dönemde Ejder Vekilim de bizim Savunma Bakan Yardımcımız, hemşerimiz Şuay Bey'le ben de Ejder Bey de görüştü ve Şuay Bey Savunma Bakanlığı'ndan böyle yerlerin, hatta Vali Bey'le de biz bu konuyu tartıştık. Böyle yerlerin alınması gerçekten çok zor. Genellikle Savunma Bakanlığı eğitim ve hastane konusunda biraz daha ılımlı. Ama Şuay Bey devreye girdi ve geçen hafta itibariyle Bakan Bey'le görüşme, Savunma Bakanımızla görüşme sonucunda buranın bu şekilde Kültür Bakanlığı'na devredilebileceğini bize bildirdi. Biz de hemen yazışmalara başladık.
Kültür Müdürlüğümüz buranın devri için Kültür Turizm Bakanlığımıza yazı yazdı. Perşembe günü kroki eksikliği, kroki yazısı tekrar geldi. Bugün itibariyle tekrar yazı gitti ve çok büyük ihtimalle biz burayı çok yakın bir süre içerisinde arkeoloji müzesi olarak şehrimize Harput'a çıkarken burayı kazandırmış olacağız.
Kazandıracaksınız. Peki. Efendim.
Bunu da burada ilk kez açıklıyoruz vekillerimiz olarak.
Paylaşmış olduk. Zaten arkadaşlarım da son dakika gelişmesi olarak
Evet.
Eski
ekrana yansıttı.
Yani ben burada tabii
kütüphanenin yeri.
Tabii Şuay Bey'e gerçekten
Şuay Bey'e gerçekten çok teşekkür
Kesinlikle.
evet.
ediyoruz. Zor bir şeydi.
Kesinlikle.
Evet.
Sağ olsun Savunma Bakanımızla görüştü.
Sağ olsun gerçekten.
Hı hı.
Olumlu bir dönüş oldu. İnşallah hayırla neticelenir.
Evet.